Sivas'ın yöresel lezzetlerinin dijitalleştirilmesi projesi kapsamında bugün Divriği'deyiz. Raziye ablayla helle aşı yapacağız.
Evet.
Raziye abla, malzemelerimizi alalım.
Malzemelerimiz, ana malzememiz pirinç. 2 kaşık kadar, 2 yemek kaşığı kadar pirincimiz var. 3 yemek kaşığı kadar unumuz. Yine salamura bastığımız köy peynirimiz, keçi peynirimiz var. Tereyağımız, pul biberimiz ve tuzumuz var. Bunların yapım aşamasına geçelim şimdi. Kaynamış suyumuzu tencereye alıyorum. Bunun içerisine pirincimizi alıyorum. Pirincimiz haşlanana kadar hellemizi yapacağım şimdi ben. Çorbamızın hellesini hazırlayacağız şimdi. Soğuk suyla yapmamız lazım, un topaklanmasın diye. Karıştırma kabına biraz su alıyorum. 3 yemek kaşığı un koydum ve bunu karıştırıyorum. Ununu iyice açtım, topaklanması gitti. Şimdi bunu haşlanmış pirincimizin üzerine karıştırarak vereceğim. Bu aşamada kaynayana kadar yine karıştırıyorum topaklanma olmasın diye. Çok az tuz ekliyorum. Çünkü içine tuzlu peynir de katacağız.
Peynirimizi katıyorum şimdi, kaynadı. İsteğe bağlı ne kadar olursa. Çorbamız hazır. Şimdi tereyağını yakacağız üzerine pul biberle beraber. Tereyağımızı aldık şimdi tavamıza. Tereyağımız kızdıktan sonra pul biberimizi ekleyeceğiz ve çorbamızın üzerine dökeceğiz. Bir çay kaşığı kadar pul biberimi ekledim. Yağımızı ekliyoruz. Helle aşımız bu şekilde. Helle aşı çorbamız hazır. Sunumu hazır şu anda.